Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Fiat Egea aracımıza komple body kit uyguladık arkadaşlar. Şu anda aracımızı sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızın ön eki, ön karlığımız. Aracımız 2018 model. Aynı şekilde yan marşpellerimiz. Bagaj spoilerimiz arkadaşlar. Arka ekimiz. Arka difüzörümüz çift renk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt tarafı siyah, üst tarafını gövde renginde uyguladık. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Tüm Egea kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar.